Doğum günlerini planla.
Hmm. Ay. Hmm. Hmm. Hmm.
Aa, niye söyleniyorsun ki? Bugün doğum günün değil mi Nobita? Ha? Söylesene.
Hmm. Evet öyle. Konu doğum günüm değil. Konu hediyeler, biliyor musun?
Hediyeler mi?
Ne istediğimi söylesem bile her sene hayal kırıklığına uğruyorum. Ah, bu senin senen galiba. Bu senin senen mi? Düşünmeden duramıyorum.
Beklemek eğlencenin bir parçası değil mi yoksa ha?
Endişeliyim.
Ha? Hey, neredesin?
Hadi anlat.
Baban eve gelene kadar biraz bekle tatlım.
Ne? Bu geceye kadar bekleyemem ki. Hadi hadi ne olur hadi.
Tanrım, bu lezzetli keki bu kadar çok mu yemek istiyorsun bakalım?
Aa, hayır hayır hayır. Kek önemli değil anne. Bir oyun makinesi mi yoksa? Uzaktan kumandalı bir oyuncak mı? Yoksa yeni bir robot mu?
Sana dört gözle bekle dedim, değil mi?
<laughs>
Ah dostum, rahat duramaz mısın sen? Dışarıya çık, biraz kafanı dağıtsana hadi. Hadi gidip oynayalım, hadi hadi.
Şu anda bana sadece Shizuka zamanı unutturabilir.
Gerçekten üzgünüm. Shizu şu anda maalesef evde yok. Birazdan döner. İstersen içeride gel bekle.
Hmm. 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 Bu çok uzun sürdü. Nereye gitmiş olabilir ki?
Hiç yararı yok. Onun kendi işleri var Nobita, hadi ama.
Shizuka bugünün hangi gün olduğunun farkında mı acaba? Hmm.
Biraz sakinleşsene.
Ah! Boş zamanlarımı heba etmekten nefret ediyorum.
Aa,
Ah, Doraemon, boş zamandan kurtulmak için bir makinan var mı acaba?
öyle bir şey yok. Belki de... Aa, bilemedim, var olabilir mi? Zaman bükme çarkı.
Zaman bükme çarkı mı dedin?
Bükülmeye aşina mısın Nobita, ha?
O kadarını biliyoruz herhalde.
Bu makine sadece uzayı değil, zamanı da büküyor. İlginç değil mi?
Başka bir deyişle zamanı kısaltıyor.
Aynen öyle. Üstündeki kolu döndürmeyi denesene.
Hı? Hiçbir şey değişmedi.
Ama şu anda bir dakika sonraki dünyadayız. Şimdi birazcık daha çevir.
Hmm. Hı?
Vay canına! Shizuka aniden.
Aniden mi dedin sen?
Ah, şimdi anladım. Bu makara bizi Shizuka'nın döndüğü zamana götürdü.
Aynen öyle.
Şu anda gerçekten neden bahsettiğini bilmiyorum ama nice senelere Nobita.
Aa, teşekkür ederim.
Bu da nedir böyle?
Bu mu? Bu şekilde çevirdiğin zaman bunu işte evet böyle yapınca...
Hoşça kal Nobita.
Hı?
Çok eğlendim. Tekrar beraber oynayalım olur mu?
Güle güle.
Hoşça kalın.
Ne? Henüz beraber oynamadık.
Aa, zamanda ileri gittin.
Geri git, geri git. Hadi şapşal makine.
Tersine çalışmıyor.
Iı.
Şöyle işliyor. Kaybettiğin zamanı asla geri alamazsın. Tamam mı? Anladın mı?
Ders vermeyi bırak lütfen. Vay canına. Şimdiden çok gittim.
Hmm.
Aa, Nobita merhaba. Nasılsın?
Neler oluyor?
Aa.
<laughs> Seni gidi seni.
Gian.
Neden bana söylemedin?
Ha, ne? Nobita'ya bir şey mi oldu?
Hı?
Ha?
Çekil şuradan. Bugün doğum günü. Sen de kendine arkadaş mı diyorsun? Çok ayıp çok.
Ha, e, sana bu pilleri vereceğim.
Ee, te- teşekkür ederim. <laughs>
Ha, lütfen bu hediyemi kabul et. Ee, ben buna Nobita için doğum günü konseri diyorum.
Ne?
Ne ne ne? Hayır hayır hayır.
İyi ki doğdun Nobita. İyi ki doğdun Nobita.
Bu kadar yakın mesafeden bayılıp düşeceğim.
İyi ki tanımışım seni.
Hala şarkı söylüyor mu?
İyi ki doğdun Nobita.
otuz dakika atla.
Eh, eh, şarkımı beğendin mi Nobita?
Beğenmez olur muyum? Harikaydı. Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz.
Bu adil değil. Sadece kendin atladın ama.
Elden hiçbir şey gelmezdi. O kadar mide bulandırıcı bir şarkıyı dinlemek beni öldürebilirdi.
Hey, sen neye mide bulandırıcı diyorsun? Arkadaşlığımı ezip geç olur mu? Ha?
Koş hadi.
Ha! Buraya gel. Gel buraya Nobita.
İşe yaramayacak.
Buldum. Zamanı bükeceğim.
Hadi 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 koş koş.
Hadi. Ne yanlış gitti.
Gian bizi fazlasıyla patakladı. Tek yaptığım sadece buraya gelebilmek için zamanı atlamaktı. Sana uyduğuma inanamıyorum. Çok fena dayak yedik. Her yerim acıyor.
Ah, anladım.
Aa, dersini aldın. Şimdi geri ver. Hadi bakalım ver şunu.
Hmm, henüz değil.
Hayır mı? Bu bir zaman makinesi değil ki. Dikkatsizce kullanmak vahim sonuçlar doğurabilir.
Mesajın alındı. Sadece bir kere daha, tamam mı?
Hey!
Nice senelere.
Nice senelere.
Yaşasın. Mükemmel gitti, başardım.
İşte hediyen Nobita.
Vay canına, harika.
Bu sene gerçekten güzel bir şey aldım.
Ne olabilir ki?
Dünyanın büyük adamları on serilik set. Harika değil mi?
Bu ne şimdi?
Eminim bu kitaplar sana yararlı olacaktır Nobita, değil mi ama? Örneğin Newton yerçekimi kanununu bulmuştur.
Üzgünüm. Lavaboya gitmeliyim. Her sene aynı şey oluyor. İstediğim hiçbir şeyi alamadan yaşlanıp gideceğim ya. Seneye de aynı şey olacak. Hayır, seneye de aynı. Denemeliyim. Zaman artışını bir seneye ayarlayacağım, evet. Ah! Yeni kıyafetler üstümde ve biraz daha uzamışa benziyorum. Hediyem ne olabilir acaba? <laughs>
Nice senelere.
Nice senelere. Sana bir kaligrafi kalemi aldık. Kötü bir el yazım var. O yüzden bunlarla çalış.
Aa, bu ne ya?
Nice senelere.
Nice senelere. Sürekli uyumak yerine ip atla ve şekle gir. İşte böyle yapacaksın. Nasıl, harika değil mi?
Yok artık!
Nice senelere.
Nice senelere. Sadece dinleyerek seni geliştiren üst düzey bir set bu. Harikadır.
Hadi ama! Düzgün bir hediye almak için kaç yaşına kadar bekleyeceğim? Dahası çok ileriyi kontrol edeceğim.
Banzai! Pekala, nihayet. Her zaman bunlardan bir tane istemiştim. Otur, otur hadi. Uslu çocuk. Seni çok seviyorum.
Bisküvi. Al bakalım. Hadi yürüyüşe çıkalım.
Hey, senin sorunun ne? Bu benim köpeğim, tamam mı?
Ha, ama onu bana bir hediye olarak verdin baba.
Saçmalamayı kes. O sadece benim. Sadece benim.
Aa, babam garip davranıyor.
Benim işte benim. Bana ne, benim, benim. Ha?
Aa, hayatım burada ne yapıyorsun böyle? Neden minik oğlumuzu ağlattın bakalım?
Ha?
Babam tuhaf.
Ha? Hayatım sen misin?
Ne diyorsun? Ah, tabii ki benim.
Öyleyse sen de oğlum Nobisuke'sin, öyle mi?
Ah Tanrı aşkına.
Aa, ben bir yetişkin oldum. Olamaz. Aa, aa,
Babamın ne sorunu var anne?
Doğum günü yorgunu olmalı tatlım.
aa. Ne, ne, ne yapacağım ben? Çarkı çok fazla çevirdim. Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Bu şekilde bir yetişkin olmak istemiyorum.
Diğer tarafa dönmez.
Şapşal alet.
Kaybettiğin zamanı asla geri alamazsın.
Tüm sorun bu kitapla başladı. Annem ve babam bana bu kitabı verdiği için ben... Aa, olamaz.
Ha? Hı? Hmm.
Dersini aldın değil mi? Artık geri ver. Hadi bakalım ver. Aa, neden zaman bükme çarkı bozuldu?
Doraemon!
Ih, ih.
Şükürler olsun geri döndüm. Çok sevinçliyim.
Sen neden bahsediyorsun?
Nice
Nice senelere.
Nice senelere.
senelere. İşte hediyen Nobita, al bakalım.
Yaşasın pekala.
Bu sene çok güzel bir şey aldım sana.
Aha, biliyorum. Dünyanın büyük adamları on serilik set.
Hı? Biliyor muydun?
Evet. Ne de olsa bu hayatımı kurtardı benim.
Ha?
Anne, baba, çok teşekkürler. Gerçekten çok işe yarar bir şey bu.
Hmm. Hayatı tekrarlama makinesi.
Ben geldim.
Nobita. Misafirlerimize merhaba demeyecek misin?
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Tanrım, bu gerçekten çok resmi bir selamlama. Çok zekisin tatlım.
Harfleri de yazabiliyorum. To, şi, o.
Ah, Tanrım.
Sadece ismini yazabiliyor.
Sen daha yeni dört yaşına girmedin mi tatlım?
Hmm. Ben ismimi Çin alfabesiyle yazabiliyorum. Bakın. Ha? Ee,
Aa, aa, aa,
Beş tane şekerleme var. Eğer bir tane yersem dört tane kalır.
aa, Tanrım olamaz. Yoksa çıkarmada mı yapabiliyorsun?
Ben iki haneli toplama ve çıkarma yapabiliyorum. Bunun cevabını biliyor musun? yirmi eksi on eşittir. Ben biliyorum on. Çarpma yapabiliyor musun? iki çarpı bir eşittir iki nokta iki çarpı iki eşittir dört.
Git ve biraz orada bekle.
Hmm. Hmm. Ama bu hiç adil değil. Ben aritmatikte daha iyiyim ve Çin alfabesiyle yazabiliyorum ama beni hiç övmüyor annem.
Çünkü sen beşinci sınıf öğrencisisin. Normal olanı bu zaten.
Bütün faydası çocuklara.
Kendini dinle çocuk.
Aa, keşke şu an bildiklerimle dört yaşında olabilseydim. Ne havalı olurdu değil mi?
Ah, olabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet. Hayatı tekrarlama makinesi.
Hayatı tekrarlama makinesi mi?
Eski günleri anarken sürekli "Aa, keşke o zaman şöyle yapsaydım" demiyor muydun? Ha, söylesene. Böyle zamanlarda bu makineye geri dönüp anı tekrarlamanı sağlar işte. Harikadır.
Ha, şu anki aklım ve gücümle mi demek istiyorsun?
Tabii ki. Bu yüzden aynı hatayı yapmayacaksın. Anladın mı?
Bu kulağa harika geliyor.
Ee, söyle hangi yaşa dönmek istiyorsun?
Hı? Tabii ki dört.
Böyle söyleyeceğini tahmin etmiştim. Şimdi.
Hı? Gözlük takmıyorum. Pekala, tekrar dört yaşındayım ben. Evet, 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 şimdi hatırladım. Aa, yakınlarda bir kereste deposu vardı. Vay canına, anılarım canlanıverdi.
Hmm. Hey Nobita, ne yapıyorsun orada?
Saklanmak için ebe olmalısın.
Bizi aramaya gelmelisin. Böyle eğlenceli olmuyor.
Gian, Suneo ve Shizuka. Vay canına, çok küçükler, ne kadar şekerler.
Ne var Nobita? Neden bizimle dalga geçiyorsun ha? Söyle, neden geçiyorsun?
Ah, Gian o zaman da bir kabadayıydı zaten.
Hı?
Aa, ona böyle davranma, bu çok ayıp. Heh.
Tabii ki Shizuka o zaman da çok kibar bir kızdı.
Lütfen durun artık.
O zaman da bana sataşıyorlardı.
Hadi şimdi eğlenceli bir şeyler oynayalım birlikte.
Hadi okçuluk oynayalım.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Hayır, ben öğretmen olacağım, ben olacağım.
Ben olmalıyım. Ben harf yazabiliyorum.
Ama ben de yazmayı biliyorum.
Ben de yazabiliyorum, ben olacağım.
Tamam, neler yazabiliyorsunuz bakalım. Su ne o?
Shizuka.
Takeshi.
Nobita, Nobi.
Ha?
Ee?
Nobita Çin alfabesiyle yazabiliyor musun?
Evet.
Bizi kandırıyor.
Bu doğru olamaz.
Onlar gerçek Çin harfleri.
Yalan söyleme.
Tabii, tabii, tabii.
Aa, bir yetişkine sormalıyız bence. Bayım bakar mısınız?
Hı? A, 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 bu harfleri sen mi yazdın? Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Aa, o zaman bunlar gerçek Çin harfleri mi?
Tabii ki. Bu harika gerçekten.
Nobita'nın ismini yazabildiğine inanamıyorum.
Seni gösterişçi, şimdi görürsün.
Seni döveceğim. Aa!
Aa!
Ha.
Ne? Ha?
Görünüşe göre biri Nobici'yi ağlatmış.
Aa, Nobitacığım tam bir sulu göz. Tatlım, ağlamamalısın. Sen bir erkeksin.
Gördün mü? Acı, acı, yok ol.
Teyzeciğim işte ağlayanlar bunlar.
Ha?
Nobicik onları ağlattı.
Ne?
Ne? Nobicik mi?
Onları ağlattı mı dedin?
Hayır, sadece onları birazcık itiverdim o kadar.
Ah! Nobita, bu kadar sert olmamalısın canım.
Aa, tamam.
Ah, bu onu bu konuda ilk azarlayışım oldu.
Yaramaz olmak iyidir. Daha güçlü olursun. Öyle değil mi?
Ha?
Kendimi tanıtmama izin verin lütfen.
Yani dahi çocukları araştırma topluluğu mu?
Oğlunuzun dört yaşında Çin harfleriyle yazabilmesi hakkında konuşmak isterim doğrusu. Bu harika bir şey gerçekten.
Çin harfleriyle mi dediniz yoksa? Aa, benim Nobita'm temel harflerle bile yazamaz. Bırakın Çin harflerini. Ha? Ha? Aa!
Daha bir sürü başka karakter de yazabilirim.
Aa! Aa!
Aa, bunları sen mi yazdın Nobita?
Ne zaman?
Tamam, bunu çözebilir misin acaba? Üç elmam ve dört muzum var. Şimdi toplamda kaç eder?
Yedi.
Aa!
Ha?
İki çarpı bir eşittir iki nokta iki çarpı iki eşittir dört.
E, çarpma mı?
Oh tanrım.
İki çarpı beş eşittir on nokta iki çarpı altı eşittir on iki. İki çarpı dokuz eşittir on sekiz.
Mucize bir
Bravo,
Harika,
çocuk,
bravo, bravo.
harika, çok güzel.
mucize.
Ah, söylemeliyim ki hayretler içinde kaldım.
Hmm.
Bu kadar testten sonra henüz dört yaşına girdiğine inanamıyorum doğrusu. Harika bir şey.
Bak bak.
Aa, bak bak.
Hmm.
Zekası ve kuvveti ilkokul çocuğu seviyesinde.
Hmm. Hmm. Doğal olarak.
İkinci sınıf öğrencisi kabiliyeti var onda.
Ne? Ama ben aslında beşe gidiyorum.
Ne? Bu doğru mu?
Biz de testlerden öğrendik. Bir deha olduğunu söylüyorlar.
Harika bu, harika.
Harikasın Nobita. Büyük annen çok mutlu.
Bir profesör veya bakan mı olacak?
Bir şirket başkanı olabilir.
Harikasın Nobita, harikasın.
Hmm. Hmm. Ay.
Ha? Nobita, tuvaletimi kullanman lazım.
Hmm.
Kendi başına halledebilir misin?
Bu çok güzel, yetenekli ve bağımsız bir çocuk.
Hmm.
Hayalet!
Sessiz ol benim.
Hı? Doraemon?
Hadi yeterince eğlendin. Artık geri dönme vakti.
Ne dedin? Geri dönmek mi? Neden ama? Herkes burada çok mutlu. Ben burada kalıp yetişkin olacağım.
Yapmasan iyi edersin.
Neden? Ben bir dahiyim ama. Gelecekte bir profesör veya devlet bakanı olacakmışım.
Hayır olmayacaksın. Daha önce olduğundan daha kötü olacaksın.
Bu bir yalan.
Bunu söylüyorum çünkü...
Dudu duymak istemiyorum.
Ah, bana başka çare bırakmadın ama. Eğer duymak istemiyorsan sana göstereceğim. Zaman televizyonu. Büyüyünce ne olduğuna bir bak istersen. Birinci sınıfla başlayacağım. Öğretmenin testlerini sana geri veriyor.
Nobita Nobi. Ha? Ve işte bir başka tam puan.
Aa, yine mi? Anne, testlerimi görmek ister misin?
Tabii ki görmek isterim tatlım. Neden olmasın?
Dışarı oynamaya gidiyorum.
Nobita, ders çalışmayacak mısın peki?
Aa, fazla kolay ve sıkıcı, o yüzden dışarı çıkıyorum.
<laughs> Evet tatlım, haklısın.
Ben gidiyorum.
Belki de öğretmeninden onu üçüncü sınıfa geçirmesini isterim. Evet, bu harika olur.
Aa!
Bir parkın dışında sayısı. <laughs>
Sen buradayken kesin kazanırız.
Bazen oyundan çıkmak nasıl bir şey merak ediyorum.
Vay be.
<laughs> Vay canına. Bu gerçekten harika. Bunun nesi yanlış?
Aa, şimdi dördüncü sınıfa bir bakalım.
<laughs> Nobita! Nobita, yine mi sıfır aldın sen?
Hı?
İnanamıyorum senin bu yaptıklarına.
Ne oldu?
Nasıl böyle bir çocuk oldun sen?
Neler oluyor böyle?
Okulda neler öğreniyorsun?
Ne de olsa sonuçta ikinci sınıf seviyesinde başladın.
Hiç mi dinlemiyorsun öğretmenlerini Nobita?
Yani ikinci sınıfa kadar iyiydin ama asla çalışmadın. O yüzden sınıf geçtikçe beceremedin. Olan bu. Şu anda olduğundan daha kötü olman çok doğal. Anlıyor musun beni ha? Anladın mı artık?
Biz belki de onu yanlış yetiştirdik.
Bir deha olduğu için ondan çok fazla şey bekledik. <laughs>
Anne baba.
Şimdi yetişkin olduğunda neler olduğuna bir bakalım.
Yeterince gördüm. Görmek istemiyorum. Geri dönüyorum.
Aa, hoş geldin.
Geri döndüm.
Artık sıkı çalışma olmadan başarı olmazı öğrendin, öyle değil mi? Anladın mı?
Evet, gidip ders çalışacağım.
Aferin sana.
Nobita, yoksa ödevini hala yapma. Aa, yapıyor musun? Ona ne oldu böyle?
Çalışmadan seni daha zeki yapacak bir makine icat etmek için ders çalışacağını söylüyor. Olan bu.
Bu da nereden çıktı?
Hala anlamıyor gibi görünüyor. <laughs>